Dede tutsana şunu, bir katlayıverelim.
Ne?
Ne var yine onun içinde dede ya?
Ne mi? Et. Et var.
O zaman koyma oraya. Kanı filan sızar.
İyi, koymayalım bakalım.
Yine koca bir parça almışsın dede ya.
Evet, almasa mıydım?
Sen beni dinlemiyorsun ki hiç. Hiç dinlemiyorsun.
Ama kızım ben dinliyorum seni.
Herkes söylüyor. Kırmızı et zararlı diyorlar. Hele senin yaşında.
Ne varmış yaşımda?
70 yaşındasın dede. Gidip gidip yağlı yağlı etleri buluyorsun. Çayı kopkoyu içiyorsun. Ne bileyim az uyuyorsun.
Kim demiş et zararlı diye?
Herkes, gazeteler, televizyon.
Onlar bizim kasap Nurettin'in etini görmemişler de ondan söylüyorlar.
Aman dede.
Çocuğum, eğer Allah ne verdiyse yer, sonra kıçının üstüne yatarsan, ıspanak bile yesen zararlı. Ama adam gibi çalışır çabalar, ayağını yerden kesmezsen, dünyayı ye, evelallah hiç mesele değil.
Aman dede.
Cihan kızım,
Aa, Irazcık bu.
çağır şunu kızım hadi.
Tamam. Iraz! Iraz! Gel gel. Gel. Hadi gir. Gel. Hadi geç. Hadi. Hadi gel.
Hoş geldin bakalım. Nasılsın Irazcık?
Berhudar ol bakalım, berhudar ol. Sen de ninen rahmetli gibi her Allah'ın günü dip köşe temizlik yapmasan be Cihan Sultan. Hadi bu çocuk da açtır. Hazırlayın bir şeyler bakalım.
Tamam dede. Hadi Iraz. Hadi. Hadi.
Cenab-ı Allah halimize şükredelim diye mi ortalıkta gezdirir ha kızım seni? Hay yarabbim.
Acıkmış bu dede, baksana.
Kolay değil ha kızım. Sabahtan geceye ev yok, bark yok. Bir iki insaf sahibi bir kap yemek verecek de biraz kız doyacak. Zor tabii zor.
Bu böyle ama dede, bir güzelliği, kendi halinde bir şey var bu kızın. Şeyi,
Cazibesi.
evet cazibesi. Yani huzur gibi, iyilik gibi bir şey işte.
E tabii kızım. Bunların hamisi Cenab-ı Hak'tır.
Gel Iraz, sana biraz giyim kuşam bakalım. Hadi. Ha?
Cihan kızım.
Efendim dede.
Sen bir yıka pakla onu. Sık sık uğramasını tembihle. Nasıl söyleyeceksen artık.
Tamam dede.
Ben namaza çıkarım birazdan. Var mı istediğin?
Yok dede, sağ ol.
<laughs> Geçmiş olsun.
Bitti mi lan?
Bittim. Hadi Remzi biz gidelim. Hesap ödendi.
Tüh lan be. Ne yapıyoruz?
Taş çaldı o velet.
Ne?
Taş çaldı taş. Sen uyu.
Yok baba be.
Kalk kalk kalk.
Usta var ya, göreceksin daireyi. Çok güzel abi, süper. Kapıyı açınca ayrı bir dünyaya giriyorsun. İki odası var.
Ne oldu ya, nereye gidiyorsun?
Büyükçe de bir salon.
Görürsün.
Sonra banyo da güzel abi.
Durun lan.
Çok küçük bir...
Ne oluyor ya?
Siz kime lolo yapıyorsunuz lan?
Anlamadım.
Taş çaldı bu it, gördüm.
Kim? Ben mi?
Sen bas git.
Ne?
Bas git dedim lan. Yoksa seni de meletirim burada.
Ama...
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Sus lan sen.
Dur lan dur oğlum ya. Dur dedim ya. Ölecek çocuk dur. Delisin sen ya. Hay ben.
Aslında var ya taş çalmamıştı lan çocuk. <laughs>
Şarjör olan var mı? Mermi, mermi lazım.
Saat kaç olmuş Asaf? Kaç yıl olmuş Asaf? Kaç yıl olmuş?
Hiç uyumadım be.
Niye? Kuş tüyünü sermediler mi altına?
Ha, sermediler.
Kasabadan iki salak biz kaldık oğlum. Evde kaldık evde.
Doğru vallahi. Eve gitsen soba yanmaz, çorban kaynamaz. Peh.
Aldırma. Şimdi çekeriz iki bira ısınırsın.
Belki biraya da gerek kalmaz.
Nasıl? Anlamadım.
Biraya diyorum. Gerek kalmadı.
Ne? Ne diyorsun lan sen?
Isınmak istiyordun ya. Ayağına geldi işte.
Raz mı?
Her neyse işte canım.
Yuh be.
Ne var oğlum? Olmaz mı?
Delidir oğlum bu. Ya bu ne bileyim lan, ıraz bu.
Anladık baba. El ayağı tam değil mi bunun?
Tamam.
Şşt! Dursana biraz. Konuşamıyor mu bu?
Yok, konuşamaz.
Az dur. Dur bakalım. Selo erkete dur. Bak etrafa.
Bana bak, emin misin sen oğlum ya?
Hadi hadi yürü. İyisin iyi. Deli meli ama sıkı parçasın sen.
Başım, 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 başım,
Ne oldu lan? Ne oldu?
başım, başım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.